Merhabalar, Büşra'dan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Videolarımın devamının gelmesi için kanalıma abone olup videomu beğenmeniz beni çok mutlu ediyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugün sizlere mantar sote tarifini kısaca anlatacağım. Öncelikle soğanı küp küp olacak şekilde doğrayalım. Biberleri doğrayalım. Domatesi küp küp doğrayalım. Mantarları ince ince keselim. Tencereye yağı alalım ve ısınana kadar bekleyelim. Soğanı ekleyelim, 1 dakika kavuralım. Doğradığımız biberleri soğanla birlikte soğanlar pembeleşene kadar kavuralım. Salçayı ekleyip salça kavrulana kadar karıştıralım. Doğradığımız mantarları ekleyip yüksek ateşte hızlıca soteleyelim. Yüksek ateş mantarların suyunu bırakmasını önler ve onlara güzel bir kızarıklık verir. Mantarlar hızlıca pişer. Bu nedenle aşırı pişirmekten kaçınalım. Mantarlar yumuşayana kadar sotelemeye devam edelim. Bu aşamada istediğiniz baharatları ve tuzu ekleyebilirsiniz. Benim salçam tuzlu ve baharatlı olduğu için ben eklemedim. Üzerine domatesi döküp yayalım. Karıştırmadan tencerenin kapağını kapatalım. Kısık ateşte 10 dakika pişirelim.
Mantarlarınız servise hazır. İstediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve abone olup bana destek olmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim.